Yapma be, yağmur mu başladı? Yağmur yağmasın ya. Selamlar, hoş geldiniz, merhabalar. Biliyorum hemen hemen hep aynı yerlerde video çekmiş oluyorum. Çünkü evim bu taraflarda. Göztepe'de oturuyorum. Bundan dolayı video neredeyse her zaman bu mevkide başlıyor. Tam da yağmur başladı. İnşallah çok fazla şiddetlenmeden Yamaha Tuna'ya varmış olurum. Motorumu sattım. Aslında bu hem iyi haber hem de kötü haber. Şimdi ilana motoru koydum ve koyduktan bir saat sonra altı kişi aradı. Ya piyasanın da aslında yedi yüz lira falan aşağısına koydum bu motoru. Çok da böyle fiyatı düşük tutmadım ama abartmadım. Yani iki bin on altı model, iki bin on yedi çıkışlı, iki bin on dokuza kadar garantisi biten, yani ben aldığımda garantiliydi bu motor. Ve bakımlarını daimi olarak Tuna'da yaptırdım. Ve hiçbir zaman bakımlarının zamanının gelmesini beklemedim. Yani beş bin kilometrede bir mi yapılacak atıyorum. dört bin beş yüzde, dört binde, dört bin iki yüzde hep bakımlarına götürdüm. Bir şey değişecekse hemen değiştirdim. Kazası belası olmayan, sağı solu işte çürümemiş gayet güzel bir motosiklet. Bu motor bir kere kaldırımdan üzerinde anahtar yokken, gidonu kilitliyken talihsiz bir kaza aldı ve düştü. Yani şu tarafa doğru düştü. Sadece kuyruğunu boyattırdım. Onun haricinde hiçbir yeri çizilmedi. Bir şey olmadı Allah'a çok şükür. Ve ilanı koyduktan sonra altı yedi kişi aradı. Bir kişi tam evimin çok yakınındaymış. Gelip baktı. Anlaştık. Kapora bırakmak istedi. İşin açıkçası ben de bir başka motor için kapora bırakmıştım. Yani ben o motoru aldım gözüyle bakıyordum. Hatta şöyle söyleyeyim. Çocuk iki bin lira kapora istedi. Ben dört bin lira kapora gönderdim. Bildiğim, tanıdığım da bir çocuktu. Hangi motor olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü aynı modelde başka motorlara bakmak zorunda kalacağım. Ben o çocukla anlaştığım için bu motoru da biraz düşük fiyattan koyup bir an önce satılmasını istedim. Dediğim gibi arkadaşım bir tanesi aradı, anlaştık. Abi dedi kapora bırakayım mı? Hiç dedim gerek yok. Yarın dedim. Çünkü baktığında artık saat altı yediye geliyordu. Her yer kapalıydı. Yarın dedim ben bu motoru sana Tuna'ya getiririm. Ustam varsa çağır getir. Tuna'dan dedim dökümünü alırız. Orada ekspertiz yaptırırız. Eğer dedim motor hoşuna giderse el sıkışır anlaşırız dedim. Ve bu şekilde de ben dedim motoru sana devretmiş olurum. Ve arkadaşla bu şekilde anlaştık. Lakin birkaç saat sonra altı gün önce kaporasını verdiğim arkadaş beni aradı. Dedi ki abi ben satmaktan vazgeçtim. Kaporanı da sana aynı şekilde iade ediyorum. Kusura bakma. Aa dedim bak arkadaşım, ben dedim senin motoruna kapora bıraktığım için bir başka arkadaşa kendi motorumu sattım.
Ve işin de kötüsü, ben bu arkadaşla, yani motorumu satmak için anlaştığım arkadaşla konuştuğum gün hem yüzde on üç gümrük vergisi geldi, hem de kurdan dolayı kur farkı zamları geldi. Muhtemelen de, muhtemelen de bana satan arkadaş biraz daha yükseğe satabilmek için bu durumu ortaya koydu. Bu tamamen benim düşüncem. Günahını almak istemiyorum. Ve dedim ki bak böyle böyle ben motorumu sattım. Şu anda motorsuzum. Senin motoruna güvendiğim için. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki abi kapora bıraktıysan niye gidip almadın? Onun da sebebini söyleyeyim. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Aldığım motor şehir dışında ve şehir dışına girişler çıkışlar biliyorsunuz ki bu koronavirüsten dolayı kapalı. Açılmasını bekliyordum. Şimdi ben bu motoru tabii ki de henüz satmadım ama ya ben verdiğim sözden geri dönemem arkadaş. Sonuç olarak o çocukla anlaşmışız. O çocuk kendisini ona göre belki ayarlamış. Belki heves etti. Şimdi ona gelip de ya benim aldığım motor adam almaktan vazgeçti, bana da kaporasını iletti, kusura bakma ben de sana satamıyorum diyemem. O benim ayıbım, terbiyesizliğim olur. O yüzden bu motoru konuştuğum gibi satacağım. Yani üç aşağı beş yukarı yine aynı fiyatlara, belki biraz üstüne ekleme yapıp istediğim o motoru alacağım. Temiz bulmam önemli. Kullanıcısının iyi olması önemli. Hayırlısı diyelim, yapacak bir şey yok. Yeni al- alacak olan arkadaşa da şimdiden Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin. Ben bu motoru satma taraftarı değildim. Son anda böyle işte şeytan dürttü, motor gördük, heveslendik, alalım dedik ve o şekilde kaporasını verdiğim motora girdik. Artık o hevesli içimden çıkmaz. Ben motoru alacağım. Ve bu motoru satmayacağım diye de bu sezonda bineceğim diye ne yaptık? Lastiklerini değiştirdim, bakımlarını yaptırdım. İşte vergisini zaten mecbur yatırıyoruz. altmış yetmiş lira, onda bir şey değil de yok da. Ee, şeye götürdüm. Bu işte TÜV Türkiye ne diyorlar ona? Muayenesine götürdüm, yaptırdım. Ee, zincir aldım, zincirini değiştirecektim. Zinciri daha zamanı gelmemiş olmasına rağmen aldım, elimde bulunsun. Hani yazın olur, bir yerlere giderim, işte biraz yol yaparım, yolda beni üzmesin diye. Yani kısacası kendim bineceğim için bu motora yatırım yaptık ama satmaya niyetlendiğimizde de böyle talihsiz bir olayla karşı karşıya kaldık. Neyse, ya belki daha büyük bir kazadan kurtulduk, Allah korusun. Belki başka farklı şeylerle karşılaşacaktık hayatımızda. Şimdi Tuna'ya gidiyorum. Orada ekspertize sokacağız. Tabii motorun bir şeyi yok. Kazası yok. Benden öncekinde de kazası yok. Ha, bilgi amacıyla bunu da paylaşayım. Ben bu motoru ikinci el aldım. Arkadaşa şase numarası ve plakayı verdim. Yeni al- alacak olan arkadaşa sorgulattığında abi dedi senin plaka değişmiş. Hayırdır, ne iş? Şimdi tabii ki de Hani ben de motor alırken plakası değişse çok da böyle hoşuma gitmez. Hayırdır ne iş diye sorgularım doğal olarak. Dedim kardeşim bilmiyorum, hani ben bu motoru ilk sahibinden aldım. Plakanın değiştiğinden şimdi iki sene sonra senden duyarak haberim oluyor. Hemen dedim bu motoru bana satan arkadaşı arayayım. Ya Tuna'yı karıştırdık. Ya ben bu ara çok fazla yol karıştırıyorum ya. Neyse. Ben dedim hemen arkadaşı arayayım. Öğrenelim dedim. Nedir ne değildir. Sorgulayayım dedim, sana söyleyeyim. Ama dedim benim bilgim dahilinde değil. Neyse aradık bir önceki arkadaşı, satan arkadaşı. Ya ara ara da konuşuyoruz. Onun da M T sıfır yedisi vardı. Ondan almaya niyetliydim ben. Ama o hani satmak istemedi. Sonra ben sıfırlarına baktım. Olmadı vesaire falan filan. Çok o topa girmeyeyim. Dedim ya kardeşim ben bu senin senden aldığım motoru satıyorum. Yeni olan arkadaşa da plaka şasiyi verdim. Sorgulatmış, plakanın değiştiğini söylüyor. Hani bilgin vardır senin. Neden değişti? Nasıl oldu? Bana dedim hani kısaca anlatırsan ben de dedim ona göre şey yapayım. Bilgi vereyim. Abi dedi ben bu motoru aldığımın dördüncü ayı Şile'ye giderken dedi. Şimdi bakalım şuradan ben bir navigasyona bakayım da. <laughs> Yolu karıştırdım ya. Kafa hep gidiyor. Muhtemelen ilerideki sa- sağdan gireceğim. <laughs> Evet. Dedi ki abi ben bu motoru aldığımın üçüncü dördüncü ayı Şile'de dedi arkadaşlarla gezerken plakayı düşürmüşüm. Plakayı düşürdüğümde dedi iki gün so- yani ertesi gün mü iki gün sonra mı yalan olmasın o zaman dedi anladım. Binmedim motora Şile'den dönünce akşam vaktiydi dedi. O yüzden dedi gittim yeni plaka çıkartmak istedim. Yani aynı plakayı bastırmak istedim. Bana dediler ki dilekçe vereceksin. Ruhsatını değiştireceğiz. Sana sıfırdan plaka vereceğiz. Eyvallah. Ya araştırdım, hakikaten de durum böyleymiş. Sonrasında arkadaşa söyledim. Bak durum bu bu haberin olsun. Hani herhangi bir sakatlık yok. Dilekçesi de çocuğun mevcutmuş. İstersen dedim sorgulatırsın. Kaza olmadığı için çocuk da bana söylememiş. Eyvallah dedik. Kapattık. Şimdi bana sistem saçma geldi. Yani düşünsene plakanı düşürüyorsun, ruhsatını değiştiriyorsun. Ne gerek var? Şimdi bazı forumlarda da bazı kişiler şey yazmış. Ya güvenlik sebebiyle atıyorum hani düşürdüğün plakayı birisi buldu. İşte hırsızlık yaptı, suç işledi, senin plakanı kullan. Ya iyi de zaten işte böyle sahibinden nokta com sitelere gir. Hemen A P P plaka basıyorlar. Çok da zorlamıyorlar seni. Hani bu kafada, bu zihniyette hareket edecek olan insan zaten bunu her daim yapar. O yüzden bana biraz e, sanki maliyeti arttırıyormuş, kağıt kullanımını arttırıyormuş gibi geldi. Bu tabii ki de benim düşüncem. Evet, şimdi Tuna'ya geldik. Şey, Şuradan soldan dönünce bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Dönerken, notere giderken de video çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Evet, motoru sattık. Şu anda notere gidiyorum. Arkamda da motoru vermiş olduğum arkadaş var. Neyse, Allah kazasız belasız hayırlısıyla kullanmayı nasip etsin. Tuna'da ekspertizini yaptırdık. Söylediğimin dışında çok bir şey çıkmadı. Bir tek sakalın altındaki yerde bir sprey boya çıktı. O da muhtemelen hani parça çıkartılıp böyle zımpara vesaire boyanmamış da spreyle ufak bir yeri boyanmış. Oranın dediği kadarıyla, ne kadar doğru bilmiyorum. Bakalım biz artık bu saatten sonra ne alacağız? Muhtemelen anlaşıp da arkadaşın vermediği motoru almaya çalışacağım. Yani o muadilde bir motor almaya çalışacağım. Şimdi noterde de satış işlemini yaparsak bütün her şey aradan çıkmış olacak hayırlısıyla. Bakalım. Hava da biraz soğumuş.